Merhaba, ben Fatma Tül, Mahsem İmam Hatip altıncı sınıf öğrencisiyim. Geri dönüşüm projesi aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ahmet. Mahsemin İmam Hatip Ortaokul altıncı sınıf öğrencisiyim. Geri dönüşüm projesine katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Hüseyin. Mahseme İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum, altıncı sınıf. Unuttum hocam ya, niye öyle? Ben Hüseyin, Mahseme İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum, altıncı sınıf. Ö- öğrenciyim. Geri dönüşüm projesini aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Muhammed Ali. Mahsem İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrenciyim. Geri Dönüşüm Kahramanları Projesi yer aldığım için çok mutluyum.
Mahsem'in İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Geri Dönüşüm Kahramanları Projesi'ne katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Hatice, Mahsem İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Geri, Geri Dönüşüm Kahramanlar Projesi'nde katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Zeynep, Mahsem İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Geri Dönüşüm Kahramanlar Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Fatma Reyyan, Mahsem İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Geri Dönüşüm Kahramanları Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ömer. Mahsem İmam Hatip Ortaokulu altı B sınıf, sınıf öğrencisiyim. Geri Dönüşüm Kahramanları Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Aysel, Mahsem İmam, İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim. Geri Dönüşüm Kahraman Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum.